Yok hayır.
Fer altmış bir hazır.
Neyse.
Direkt marş çekeceksin. Marş çekeceksin hazır.
Aldım onu.
Vur.
Sildim sildim sildim.
Vur.
Ay Encir'e bak. Of vurun lan. Oy.
Hemen ileri doğru koş. İleri doğru koş. İleri doğru koş. Meteor hazır. Ne var ne var? Ne var ne yok vur önüne.
Basacağım onu.
Tamam tamam.
Ne var ne yok vur önüne. Ne var ne yok vur önüne.
Ay basamadım amına koyayım.
Ay,
Al, ay, aldım
Elim düşüyor.
tamam.
aldım aldım.
Yanda vur. Yanda vur. Yanda.
Taso seri kal.
<laughs> Vur.
Onu aldım ben.
Zincir bas.
Tek at tek at destat destat çık çık çık.
Bastım ikiyi.
Direkt önüne suya altmış iki.
Bravo.
Suya altmış bir. Suya altmış bir hazır. Vur. kırk beş de vur.
İleri incire gideceğimden Nova dönünce.
Encir'e gidiyor.
İleri koş, ileri koş, ileri doğru yer iki. Çık iptal çık. Çık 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 her şey iptal çık. Abart. Önüne meteor hazır. Arka doğru Fer altmış hazır. Vur. Meteor da vur.
Sildim manasını.
Ananı satayım.
Meteor da vur. Yan da vur. Yan da vur ölsün orası. Harika çık. Sağın geldi için
Hemen en sağdan
Aldım iki geliyor.
için dön Zestaf kör.
Tutuyorum kür.
Kör sağın meç geldi. on K lazım.
Taso hazır.
Zestaf.
Hazır Taso hazır.
gittim ben.
Restore.
Evet. E, sol dibi doğru çiftle. Fer altmış hazır.
Aldım onu.
Vur. Tek at sollu. Hemen sağ ileri doğru meteor koş koş. Meteor koş koş. İleri doğru meteor iki. Bir hazır. Sol dibi doğru hazır. Vur. Yanda vursana buraya. Yanda vur ileri doğru. Hemen arkasına doğru koş.
Oy.
Koş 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 koş. Ferek beş hazır. Vur. Meteor da vur.
Çok iyi lan.
Parti vur.
İki parti var. Meteor da vur. Yanda vur. Yanda vur. Hemen.
Ay hepsi öldü.
Evet evet çık çık çık. Harika çık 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 çık.
Restore mage geliyor. Arkasına mage geliyor.
Çık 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 durma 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 çık çık durma.
Gittim ben. Değer atsana böyle.
Ben bir pot alacağım.
Dön. Vur. Meteor da vur hepsi ölsün.
Ananı satayım.
Sildim manasını. Sildim sildim sildim.
Öyle. Ooo vur. Tonat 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 tonat.
On aldım. Lan.
Tonat ben alacağım.
Fulledim.
Fer altmış ileri doğru biraz hazır. Vur. Meteor da vur.
Sizdeyim.
Hepsi ölsün dostlar.
Oy. Tertemiz vur.
Hepsi ölsün yanda vur.
Bravo çocuklar.
Tertemiz.
İçinizde esnaf, içinizde esnaf.
Arkan gel.
Dön sana meteor hazır. Vur. altmışla vur.
Fulledim.
altmışla vur, yanda vur.
Asaslar da kafa. Fulledim.
Bize geldiler yanda vur. Hepsi ölecek vur. Zestaf, Zestaf hepsi öldü.
Ölün ya.
E hemen sollu. Geç vur sollu. Ölümüne vur.
Beni
Kafana vur.
Sildim direkt manasını.
Kafana vur.
yok.
Kafana ne var ne yok vur.
Aldım seni, rahat ol.
Aldım onu aldım onu.
Arkana doğru yanda vur. Ne var ne yok vur.
Rahat ol.
Fulledim ben de. Restore atsana Emre dokuza.
Seri restore. Seri senin seri restore senin.
Bir daha atladım çaktırma
Bir
Tonat, tonat, tonat,
çaktırma. Tomat tomat
daha teke gelecek seni.
tonat, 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 tonat.
tomat. Tomat tomat çaktırma. Daha vurdu on dikkat.
Çık geri sahne meteor iki.
Ha.
Ön kapıya doğru çık geri Fer altmış hazır. Vur. Meteor da vur. Met iki parti var.
Restore seri.
Meteor da vur. Çık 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 harikasın çık.
Bravo oğlum.
Çık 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 çık.
Oy.
Kal. Yan vur. Koş koş yan vur. kırk beşte vur arkasında altmış vur. Arkasında altmış vur. altmış vur.
Aldım onu.
Oğlum yanına vuruyor.
Meteorun kalsın çık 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 çık.
Bir daha geliyorsun.
Solun geliyor. Vur. Çift altmış vur. Çift altmış vur solda meteor da vur.
Sildim manasını.
Meteor da vur. Meteor da vur. Meteor da vur. Meteor da vur. Yan da vur.
Fulle.
Hepsi yandı vur.
Yan da vur.
Hepsi
Yan da vur.
O ne oğlum?
yandı.
Yan da vur. Çık Zestaf vur.
Vur vur hepsi yandı vur.
Dön arkaya solda iki.
Peki öldü ben.
Biraz hazır. Vur. altmış da vur. Bak hepsi ölsün. Hepsi ölsün altmış da vur. Yan da vur.
Oy.
Anneanne sikeyim. K S yedik.
Bitkin kaldırdı ya.
Kase gitti ya.
Yan da vur. Çık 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 çık.
Vallahi kase gitti ya.
Fulledim sola.
Çiftlememiz var çık. Çiftlememiz var çık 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 çık.
İki aldım.
Hemen tam yanıma gel bek. Vur arkasını solda altmışını. Solda altmışını da vur.
Taptım.
Çok güzel. Çık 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 çık.
Oy.
Meteorum var çık. Çık meteorum var çık. Çık be.
İşler vuracak dikkat.
Evet.
Çık çık çık. Dön sonuna meteor hazır yaklaş.
yüz altmış arka geldi.
Sol hazır vur.
Restore de attım.
Arkasına koş Fer altmış iki. Fer altmış bir hazır koş koş koş. Fer altmış iki. Fer altmış bir hazır arkaya doğru sol ileri doğru koş koş hazır. Vur. Yanda vur sollu.
Tek at aldım ben.
Sildim oranın manasını ortada.
Yanda vur. Yanda vur. Yanda vur. Koş harikasın koş.
Oy.
Sağlı koş koş. Biraz da vur.
Sildim oranın bana.
Çift altmış vur. Çift altmış vur. Çift altmış vur. Sağlı ileri doğru meteor iki. Yan iki. Yan bir hazır. İleri doğru yan hazır. Vur. Arkasına meteor vur.
Destek restore
Meteor vur.
Gidiyorum buraya.
İleri doğru koş koş.
Öldü.
Harikasınız lan. Vur. Yan da vur. Yan da vur.
aldım.
Sağın gelecek. Dön sağına. Sağ sağ suya doğru. Suya doğru.
Fulle.
Suya doğru. Suya... Dağılıyor ki partam gibi.
Sağ arka. Sağ arka.
Çık. Çık. Meteor hazır. Vur. altmışla vur.
Sildim manasını oranın.
altmışla vur. Çık.
Kankam şu an keyfin yerine gelmiştir herhalde. Devam.
Vallahi zerre gelmedi kanka. En solu meşleri koş koş. Büyümüş üstüne meteor hazır. Vur. Yan da vur.
Aldım onu.
Yan da vur. Arkasına altmış vur.
Aldım.
altmış vur arkasına. Harika çık.
Bu hafta atıyorum.
Çık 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 çık.
Nereye girmiş kanka, rollenmiş.
Sağlı vur. Yan da vur önüne.
Aldım on k.
Sildim manasını da, sildim manasını.
Yan da vur.
İki part.
Hemen meteor hazır. Vur. Vurma iptal Zestaf. Parti başkanı Zestaf çöksene. Parti başkanı çök. Döndük boldur ben niye gel. Sağlı aradan koşsana. Sağlardan koş koş. Sağlardan solun geliyor çık. Dön soluna yan hazır. Vur. Arkasına meteor vur. Vurma. Sağlı koş. Ön kapıya koş meteor iki. Bir hazır. Solu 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 hazır. Vur. altmışta vur. Vur.
Çok temiz abi. Eline sağlık.
altmışta vur. At onu sonra ben alacağım.
Fulleyeceğim, fullledim.
Kür.
Kalk kalk meteor hazır.
Ben de attım.
Vur. kırk beşte vur.
Ortalı vur.
kırk beşte vur. Hemen sol çevir altmış döndüm. altmış altmış hazır. Bahçeye doğru hazır.
Var var.
Evet.
Vur. Yan da vur.
Restore sil.
Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur.
Irk var lan.
Emo saplıyorum on K'yı kafana
Ya ne var ne yok vur.
On sende.
Ne var ne yok vur. Ne var ne yok vur.
On sende.
Ne var ne yok küçük.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Mustafa bitti.
Dostlar herkes atlat.
Şimdi bas.
Dön arkaya meteor hazır.
Bastım.
Vur.
Restore sil.
Yan da vur.
Ortalı.
Bir
Yan da vur.
Vur dönüşe çekik.
daha sil, bir daha sil, bir daha sil.
Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur.
Manaları çekik güm.
Helal lan. Helal lan.
Oy çık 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 çık.
Helal lan.
Aldım on, kaldım on, kaldım on.
Çık.
Çok güzel tek lan bro.
dokuz diye.
sekiz aldım. Ölmeyeceğim.
Zestaf vur. Zestaf vur.
Bir parton daha bastım Emo on kafan.
Alucard'ı oynattım. Dön arkana meteor hazır.
Var bende.
Vur. altmışta vurur.
Ya Allah amına.
Kür kanka, kür son alacağım.
altmışta vur.
Attırmadım o toru. Ata, atamadı
Çok iyi kanka.
Yan da vur.
atamadım atamadım.
Ne var ne yok vur. Koş. Zestaf ileri doğru sür.
Konuşamadım amına koyayım.
Güzel.
Gördün mü küçülmüş meşler var orada.
Yan da vur. Yan da vur. Ya soluna meteor hazır. Vur.
Nova geldi Emo.
Aldım on k.
Meteor vur. otuz at.
Restore de sil.
otuz at çık. Harikasın çık.
Kürdeyim.
Oy.
Peki.
Arkan ne çoka. Çok yap buraya. Yap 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 yap.
Bastım onu. Aa!
Bitirmemiş. En üstte.
Bas.
Dön sollu. Meteor hazır. Vur. Yan da vur buraya. Yan da vur buraya. Dön.
Allah amına koyarım.
Afa koş. Afa koş. Fer altmış hazır. Vur. kırk beşte vur.
Yere.
Koş meteor iki. İleri doğru meteor bir.
Restore de aldım.
Sol dipten. Sol dipten meteor bir. İleri doğru koş koş.
Emo fullerim gerek.
Restore de silin.
İleri doğru meteor iki. Bir hazır. Vur. altmışta vur. Hepsi ölecek.
Çek bana, çek bana sikar.
Yok sen ölecekti.
Ne var ne yok vur.
On aldım oraya dur ben.
Ne var ne yok vur. Yan da vur. Ananı sikeyim biz.
Arkanda hemen sonra winner teklesene. Kaçıyor.
altmış iki. Bir hazır. Vur. Meteor da vur ileri doğru.
Bu iki
Haydi kız.
Meteor da vur.
mele saldı ya, yere vurduracak.
Kafana da yan vur. Kafana doğru yan vur. Ananı sikeyim.
Oy, Lure oldular.
Onlar da öldü ki. <laughs>
Vur. Yanda vursan ileri doğru. Yanda vur arkasına meteor vur.
Aldım on.
Meteor vur. Koş. Koş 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 sür. Harika. Belli belli bugün bak vur ya. Sikeceğim bu sorudaki mageleri en son. Gir parti başkanına vur ya. Parti başkanına vur.
Kafan kör.
Z değiştir taarruz.
Ben öleceğim.
Kafana meteor hazır. Vur.
Ölmeyeceğim.
Aldım on.
Amına koyayım.
Mage'i kafamda birli.
Yine yine kaçtı. Uzaktan Nova.
dokuz yüz altmış.
Hay uzaktan.
Arka meç, arka meç.
Fullleyeceğim bir daha. Fullledim, fullledim, fullledim.
Gördüm gördüm gördüm. Seri alt yap buraya.
Boost tek.
Seri alt yap. Yap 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 yap. Hemen önüne solun ne varsa meteor hazır. Vur.
Ne var ne yok vur önüne. Ne var ne yok vur önüne.
Herhalde. Çok
Ölmedi kimse yok ki, koş koş. Sağından koş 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 koş. Sağından koş. Zetek vur.
Evet,
Hemen sol Zetek vur, kes kes onu. Hemen arkaya çevirdin kafanı. Çevirdin arkaya meteor hazır.
var.
Tam arkaya meteor hazır. Vur. altmış da vurur.
Nova'dan sonra birli mage.
Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Dur bir tane. Yan da vur. Bir dakika dur, sakin ol bir amına koyayım.
Tamam.
Hazır hazır hazır.
Falan giden oluyor.
Hazır vur. Meteor da vursana, meteor da vur. Yan da vur. Yan da vur. Koş ileri dur koş.
Bak arkan getirecek tas.
Dön arkanı kes hazır.
Arkada. Açtım.
Düz koş.
Vur. Inferno at sonra.
Bastım o.
Sonra üstlere koşsana, üstlere koş. Bunların solu var bak. Düz koş, sağ vur. Vur karşıya, vur kör bunlar. Vur vur vur.
Kürdeyim de. Arkadan bir tor daha geldi.
Lan,
O zaman ben kaçtım.
Vur şimdi.
Ben ona
altmışı da vur.
Çevirdim ben.
İleri doğru uzat vur bak. Yan da vur. Inferno'ya kadar at.
Çektim oraya bana, ben sıkıntı yok.
Vur vur Inferno da vur.
Tamam.
Koş üstüne şimdi.
Nasıl?
Ev.
Koş bak bir kilo mana çekersin.
Restorasyon yolda
Meteor uzat vur. Yan da vur.
Çektim direkt kanka bana.
Vur vur vur. vur.
Bastım on kanka.
Inferno da vur.
Ben de aldım.
Çık geri çık çık tamam öldüler. Vur yetmiş de vur. Hadi lan ölsün bunlar. Yan da vur.
Su da geliyor lan çok.
Çok iyi. Çık geri şimdi çık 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 çık. Koş koş koş. Vur. Yan da vur.
Burayı istiyorum.
<laughs> Inferno da.
Arkadan siliyor bak sen şu lane bak.
Yürü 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 gel
Kim atacak oğlum? Ne diyorsun?
yetmiş de vur.
Bastım kür.
Bunlar ölmez herhalde. Vur. Vur. yetmiş de vur. Heh, amına koyayım. Yürü karşıya.
Koş. Çifte Fer altmış hazır. Vur. Ne var ne yok vur buraya. Ne var ne yok vur buraya. Dörde kadar vur.
Vur vur.
Beşe kadar vur. Yan vur.
Çektim abi.
kırk beş vur. Çek. Suya gel gel.
Bile gözüm onlarda.
Vur, çek Bana çek varsa. Vur her şeyini, her şeyi vur karşıya doğru vur.
Tor.
Vur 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 vur. Kaçma sen, ben bir link attım.
Ah be oğlum.
Atamadım ben aga aldım.